Minik Merve'den ne yazık ki kötü haber geldi. Annesiyle gittiği düğünde kaybolan 2,5 yaşındaki Merve'nin cansız bedeni bulundu.
Kötü haber Erzurum'un Horasan ilçesindeki Azap Mahallesi'nden geldi. Annesiyle gittiği düğünde kaybolan 2,5 yaşındaki Merve'nin cansız bedeni dere kenarında bulundu. İlçedeki bir okulda müdür yardımcısı olarak görev yapan Ebrar Bayrak, 2,5 yaşındaki kızı Merve Bayrak'ı alarak bir yakınının düğününe gitti. Anne öğle saatlerinde akrabalarının evinin önünde oyun oynayan kızının olmadığını fark etti. Herkes Merve'yi aradı ama bulamadı. Arama çalışmalarına jandarma ve AFAD da katıldı. Kaybolan küçük kızın cansız bedeni mahalleye 8 kilometre uzaklıkta dere kenarında bulundu. Küçük kızın bedeni dere kenarında bir çoban tarafından bulunmuştu. Merve'nin nasıl hayatını kaybettiği Erzurum'da yapılacak otopsi sonrasında belli olacak. 2,5 yaşındaki Merve'nin ölümüyle ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.